Günaydın. Mila'nın sunumu var bu hafta. Onun için şöyle bir karton ve bir şeyler aldım. Şimdi e, biraz da yürüyüş yapacağım. Sonra eve geçeceğim. on bir dakika yürümüşüm arkadaşlar. Bence bu benim için yeterli bir süre. Kendimce yürüyüşe başladım. Artık haftada minimum iki, hava güzel olunca. Maksimumda üç gün. Kameramı evde unutmuştum bu sabah. Bu devasa <laughs> kartonla birlikte eve geldik. Buna bir sunum hazırlayacağız. Bugün değil. Birkaç günü var ama e, yarın hazırlamış olurum. Çıktılar alacağım çünkü. Umarım, ay, umarım yapabilir ya. Böyle küçük geliyor çok gözüme. Yani daha dört yaşında nasıl sunum yapacak? Etraf toparlayayım. Camı falan açtım. Havalansın güzelce ev diye. Akşamdan da buraya kotları asmıştım. Biraz bel kısımları kurat, kurutmadan çıkınca biraz yaştı. Kurumuş şimdi. Bunları şöyle katlayayım, ütülerim. Şöyle hızlıca bir evi toparlayayım. Ondan sonra acil bir yeşil çay yapacağım kendime. Hem de mandalinalı zaten. Ve Miloş'un sabah <laughs> saçlarını yaptım. Bir şeyler var. Bunları da alayım. Size bir şey göstereceğim. Bunu bana kardeşim almış. Bunu prize takıyorsunuz. Buradan ışık yanıyor. Kalemi var. Böyle takvim ama Mila o kadar <laughs> benimsedi ve kendisinin olarak davranıyor ki gördüğünüz gibi. Bizde beyaz kalem bulunmuyor. Yani göremedim ben hiç. Varsa bildiğiniz bir yer şuradan bulursun Müge beyaz kalemi diye yazın bana. Şöyle duruyor. Bayağı şirin bir şey. Neyse bunu sonra takar gösteririm size. Sohbet etmeye geldim sizinle. Salonu bir toparladım. Makineye çamaşır attım. Her gün klasik şaşmaz. Bu arada saçlarıma alışıyorum. Ya böyle hani kötü gelmiyor gözüme. Ama böyle aa çok beğendim bayıldım da değil. Fakat bence hayatım boyunca daha hiç turuncu olmam. Bu yüzden de biraz böyle değerlendirmek istiyorum bu turunculuğu. <laughs> Öyle diyeyim. Aynen biraz değerlendirmek istiyorum bu turunculuğu. Bu arada mandalinalı yeşil çay yaptım biliyorsunuz. Her kış yaparız. Kader ablamın muhteşem tarifi gerçekten çok lezzetli oluyor böyle. Hem aroma veriyor mandalina yeşil çaya hem de böyle bittikten sonra onları böyle yemek sıcak sıcak güzel oluyor gerçekten. Arkadaşlar Miloş'um hastaydı.
Pazar günü böyle biraz bir hasta gibi oldu. Sonra baktım pazartesi sabahta ateşi var. Ee, şey yaptık, dün doktora gittik. Bugün salı günlerden. <laughs> Videoyu ne zaman editleyip paylaşabilirim bilmiyorum ama en kısa zamanda paylaşmaya çalışırım. Dün hastaneye götürdük. Serum aldı orada. Serum verdi doktoru hemen toparlasın diye. Boğazları şişmiş ve enfeksiyon olmuş. Zaten dört yaş kontrolüne gittiğimizde doktorun doktoru şey demişti biliyorum, hani bu sene ilk senesi ise okul daha fazla görüşeceğiz diye. Yani çok şükür çok fazla hasta olmuyor. Sürekli bir burun akıntısı, bitmeyen bir okul başladığından beri sürekli bir geçmeyen bir burun akıntısı var. Bakalım şimdi e, antibiyotiğe başladı. Aslında böyle antibiyotiğe başlamamak için direniyorum. Geçen hafta da biraz böyle hasta gibiydi işte, burnu akıyordu. Bunu böyle sanki bir tık daha fazla akıyordu. Böyle hastamsı gibiydi ama iyiydi böyle enerjisi falan yerinde olunca. Hani atlattık işte, ben şey yapıyorum, ayağının altına e, zeytinyağı ve sarımsak sürüyorum. O iyi geliyor. Ondan sonra işte burnu geceleri tıkanıyordu. Tıkanıyor diye şey yapmıştım. Eee... Soğan. Soğanın içine de sıcak su bir kaba koyup odasına koyun arkadaşlar. O iyi geliyormuş gece uyurken. Bunlarla geçen haftayı atlattık ama sanırım ilerlemiş. Birkaç iki akşamdır falan böyle e, uykusundan uyanıp ağlıyordu. Bir de ağzım acıyor, ağzım acıyor falan diyordu. İşte boğazları şiştiği için boğazı acıyormuş. Dün hastaneye gittik. Ben ilk defa o hastaneyi o kadar kalabalık gördüm. Gerçekten bütün çocuklar hastaymış bu ara. Sizin çocuklar nasıl? Umarım iyilerdir. Hastalarsa da geçmiş olsun dileklerimi buradan iletiyorum. Sanırım tam böyle bir hastalık havası ya. Çünkü birden soğudu havalar falan. Bayağı da soğuk da gidiyor yani. Yağmurlu, soğuk falan gidiyor ya. Üşütüyorlar ister istemez okulda falan da. Böyle Mila hasta olunca ben modum böyle çok düşüyor. Gerçekten böyle hiç, her şeyden böyle elimi ayağımı çekiyorum. Ve tamamen Mila'ya odaklanıyorum. Çok şükür tabii ki Rabbim beterinden korusun. Her zaman bunu söylerim. Rabbim beterinden korusun. Bunlarla yani atlatsın geçsin. Çok minik bir bebeğin e, elinden yani böyle kaç aylıktır? En fazla iki aylıktır. Elinin üstünden kan aldılar. Böyle ağladı falan, şey aklıma geldi. Mila'nın böyle çok küçük zamanları. E, o zaman topuktan alıyorlardı. Çok küçüktü. yirmi günlük falan mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Bir şeyler için işte böyle test falan yapıyorlardı ya küçükken, yani bebekken test falan yapıyorlardı. Hemşire böyle o kanı alırken, hatta yirmi günden de küçüktür çünkü ilk kontrolü müydü? Hemşire böyle topuğundan kan alırken, Mila ağlarken ben de ağlamıştım. Dün böyle o bebeği görünce o aklıma geldi böyle. Mila'nın o kadar küçük oluşu falan. Hala da kötü oluyorum. Hala da yani böyle. Dün şey dedik doktorla birlikte, hani bu iğne plastik bir iğne ve canını acıtmayacak. Bunu demek iyi geldi bu arada, size de fikir olsun, kan aldırırken falan plastik bir iğneyle e, alacaklar hani kanını ve acıtmayan bir iğne deyin siz de. Ya da çok az acıyacak olabilir. Biz öyle dedik ve Mila e, maksimum ağlamasından bayağı bir minimuma indi. Çünkü normalde birkaç hemşire tutar Mila'yı.
Ve böyle çok kendini atar. İstemiyorum diye kapının önünde ağlamaya başladı. Doktor da plastik iğne dedi. Ben de plastik iğne dedim. Oradaki hemşireler de sağ olsunlar hani eşlik ettiler bu minik pembe yılanımıza ve onlar da plastik iğne takacağız şimdi sana, plastik iğneyle alacağız. Çünkü serumda takılacaktı, durmuyor. O yüzden böyle hem durdu hem ben böyle onun kafasını çevirdim, baktırmadım. Plastik iğne taktık işte, bak bu da plastik falan, damar yolu açtıkları için bak bu da plastik falan dedi. Böylelikle çok rahat bir şekilde hem kanını aldırdı. Bugün de evdeyiz. Kıyma çıkarttım. Akşama fırında e, patates köfte yapalım. Kahvaltıyı geç yapmaya o kadar çok alıştım ki Mila'ya zaten biliyorsunuz her sabah yaptırıyorum yani içim <laughs> rahat etsin diye kahvaltısını yaptırıp da gönderiyorum okula. Böyle o yaparken yapmıyorum ben. Ve böyle geliyorum işte evi toparlıyorum. İşlerim varsa onları hallediyorum. İşte yeşil çayımı yapıyorum, içiyorum. Ve sonrasında geç yapıyorum kahvaltımı. Zaten arkadaşlar e, günde iki öğün yememiz gerekiyormuş. Bunu da geçenlerde bir profesörden dinledim. İki öğün yemek sağlıklıymış. Yani böyle işte kahvaltıyı geç yapıp akşam yemeğini de erken yediğimde iki öğün yemek yemiş oluyorum ki bu da sağlıklı olanmış. Ama ben biraz abur cubur seven bir insanım. Mesela cips falan çok severim. Yerim yani. Yani çok seviyorum ama Mila'ya çok yedirmek istemiyorum. Bu yüzden de şimdi okul biraz bahane oldu bana. Mila okuldayken böyle işte kahve yapıp yanına cips yani yenilir mi? Yeşil çay yapıp yanına cips yerim yani. Yerim. Yürüyüşe başlama kararı aldım kendimce. on iki dakika <laughs> yürüdüm. Size de gösterdim ama eve gelmem gerekiyordu. Çünkü Trendyol kargo vardı. Dolap kargosu verecektim. Bu arada dolaba ara ara ürünler yüklüyorum. Özellikle Mila'nın küçülen kıyafetlerini. Hala beni takip etmiyorsanız lütfen dolaptan da takip edin. Çünkü çok uygun fiyatlara koyuyorum ve hani e, takipçilerimden birilerine gitsin istiyorum. Hem temiz kullanırım ürünleri, yani tertemiz yolluyorum tüm ürünleri. Hem de böyle e, lekesiz, lekesi olmayan, yırtığı söküğü olmayan ürünleri sadece satışa koyuyorum ve temiz kullandıklarım dediğim gibi çok da uyguna koyduğum için sizlerden birilerine gitsin istiyorum. Güzel oldum yani, hava güzel değil de işte yağmur ve kar olmadığı günlerde muhakkak yürümeye çalışacağım. En az otuz dakika. Mila'nın okulunun oralarda şöyle bir yürüyüş yapmayı planlıyorum. Çünkü çok fazla hareketsiz kalıyorum, bunu fark ettim. Aslında spora başlamak istiyorum evde ama onda istikrarlı olamam diye düşünüyorum. Hala böyle bir başlayamadım yani. Yürüyüş bence iyidir ya. Yani yürüyüş en iyisidir. Hem de açık havada. Kahvaltıda ne yapsam ne yesem diye düşünürken bir an aklıma krep yapmak geldi. Hem ben şimdi kahvaltıda yemiş olurum hem de Nehir Mila okuldan eve gelince yemiş olur diye düşündüm. Şimdi çevirmem <laughs> gerekiyor bunu. Böyle size de fikir olsun istedim. Ve kreplerim hazır. Tata! Şöyle. Şimdi böyle hızlıca bir kahvaltı yapıp Mila'yı almaya gideceğim.
Ben güzeller güzeli kızımı okuldan aldım. Güzel kızımı okuldan aldım. Bir de Mila'ya bir hediye almıştım ben sabah. Hemen şuradaki kırtasiyeden hemen böyle pıtı pıtı gittim. Sonra hemen geri arabaya geri döndüm. Evet bak araba bile olduğu yerde duruyor. Hiç değiştirmedim. Şimdi Nehir Mila'ya hediyesini vereceğim. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım Mila da heyecanlanacak mı? Ama nasıl gözükeceksin? Senin de gözükmeni istiyorum. Özellikle senin. Şöyle tutayım. Veriyorum. Hazır mısın? Bakalım beğenecek misin? Al bakalım. Ay bakalım neymiş? <laughs> Beğendin mi bir tane? Sana stickerlar aldım bir sürü.
Ne için bu?
Senin için
O zaman nereye yapıştıracağım?
istediğin yere. Nereye istersen.
Ama bir sürü aşağıya yapışıyor.
Evet, istediğin her şeye yapıştırabilirsin.
Aha! Çanta yere yapıştıracağım.
Evet, çantaya, defterine.
Telefon çanta, telefon çanta, telefon çanta.
İstediğin her yere yapıştırabilirsin. İstersen odandaki kapına, odandaki oyuncaklarına.
Hayır kapıyı, bak burada kapı. Yüze yapıştırıyoruz, hapıcıklar çıkar.
Hmm, yüze yapıştırılmıyormuş demek ki.
Ehe, bak yüze yapıştırıyorsak pıtırcıklar çıkar. Ve mikroplar hasta eder.
Hmm, öyle mi yazıyor? Aa,
İğne çok lazım. Bir daha okuya gidemezsiniz.
aa, aa, öyle yazıyor. Nehir Mila okula gittiği için okuma yazmayı da öğrendi. Artık okuyabiliyor.
Şimdi bunları
Hediyemi beğendiğini düşünüyorum.
bu bir
Ha, tamam, okuyorsun. Oku bakalım. Dışından oku da biz de duyalım.
çıkar. Şu çıkar.
Ha, yenmez tabii ki de stickerlar yenmez.
Gelmez.
Doğru.
İ C K.
<laughs> Gidelim mi artık evimize? Ne dersin?
Evet.
Tamam.
Sonra çantayı yarın.
İstersen ödev e, ödev dosyan var ya, ona da yapıştırabilirsin.
Ee, pazartesi yapıştırayım.
Tamam, pazartesi yapıştırırsın.
Peki.
Sen ne zaman istersen bir tane.
Yani hep bunu yanımda tutacağım okuya.
Tamam, olur.
Ne?
Arkadaşlarınla paylaşır mısın okula götürürsen?
Hayır. On, o benim sıkıyım.
Hmm.
Çok sıkım.
O zaman okula götürmesen daha iyi olur. Çünkü çok beğenebilir arkadaşlar, paylaşmak isteyebilirler.
Bak. Yüz yayayım zaten.
Ay, yüz liraymış.
Ne yetmiş bu gerçekten.
Ha, sadece Nehir bile mi kullanabilirmiş onu?
Ne?
Sadece Nehir bile mi kullanabilirmiş onu?
Evet yak. Baksana burada dört Beş yazıyor anne, nehir için bu.
Aa, sadece Nehir Mila kullanabiliyor onu, anladım.
Evet. Başka arkadaşlar koyunamaz diyormuş burada.
Başka kimse kullanamaz diyormuş. Hmm, anladım.
Bak.
Nehir Mila'ya babası <laughs> Mila'ya babası her akşam sürpriz bir şeyler getiriyor.
Başka arkadaşlar koyunamaz.
Geçen gün bana diyor ki anne sen hiç bana sürpriz almıyorsun. <laughs> O yüzden ben de kızıma sürpriz almak istedim bugün.
Bir tane daha sürpriz alsaydı.
Mutlu oldun mu? Ama bir tane aldım. Belki başka günde bir tane daha alırım.
Ama küçük kurabiye olmayı
Evet evet onu alacağım bir tane. O o o hediyen olacak. Ben alacağım onu, tamam mı?
unuttu.
Peki anlaştık. Güzelim benim, dünyalar güzeli.
Bu
Ya bugün gündüz uykusu yapıyor arkadaşlar. O yüzden biraz sessiz konuşacağım. Şimdi kıymamın iç harcını hazırladım ve yoğuracağım. Bu da gözüm yanmasın diye kağıt havlu ıslatıyorum. Soğan rendelerken. Şöyle bir güzel karıştırıyorum kıymamı. Köfte yapacağım. Uyurken en azından bunu hazırlayayım. Uyandığında da hazır olur. Hemen fırına atarım patateslerini de kesip de. Sabah erken kalktı. O yüzden bugün gündüz uyuttum onu. Yoksa uyutmuyorum normalde gündüz. Akşam biraz erken yatırıyorum. Kalırsa bir kahve içip biraz da kitap okumak istiyorum. Köftelerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Umarım Mila uyanmadan kahvemi de içebilirim. Kahve içip biraz kitap okumak istiyorum. Mila uyandıktan sonra da zaten yemeği yaparız birlikte. Bakalım. Çok ses yapmadan sessizce hazırlamaya çalışıyorum.
Köftelerimiz fırına gitmek üzere. Fırına gitmek için hazır olmak üzere. Çok sıcak olduğu için şöyle bununla dökeceğim. Şimdi mi? Şimdi gidemeyiz ki. Bak yemek hazırlıyorum ben. Bir tane. Sosunu bugün fazla yaptım.
Mısır.
Çünkü normalde az geliyor.
Mısır.
Hayır bebeğim, yemekten sonra mısır. Yemek öncesi olmaz, tamam mı? Şimdi zaten sana çorba içirmem gerekiyor Nehir Mila. Mila da çizgi film keyfi yapıyor ve e, çizgi film keyfi yaparken hep bir şeyler atıştırmak istiyor. <laughs> Aynı ben. Bir şeyler izlerken bir şeyler yemeyi çok seviyorum. Evet, köftelerimiz fırına gitmek için hazırlar. Yarın için bir dolap kargom var. Şimdi onu hazırlayacağım. Mila'nın bu kürklü montu, montu satıldı. Şimdi bunu paketleyeyim, hazırlayayım. Yarın da kargoya veririm. Buraları da, bu köşeleri de. Biraz şu köşeleri de yap. Ay, elim yapıştı. Evet. Biraz dur.
Ben yapıştırayım.
Gel. Oğlum, çok dikkatli olun. Dur bir dakika. Evet. Burayı yap. Bunu yapıştır.
Hop. Tamam.
Aynen. Mila'nın sunumu hazır bu şekilde.
Bebek çok acıkmış.
Kızım annesinin memleketini tanıtacak. Tabii ki Tekirdağ. Böyle tanıtacak. Miloş'umun yarın giyeceği kıyafetleri de ütüleyeyim. Hala böyle kıyafetleri minicik geliyor bana. Annelerin gözünde gerçekten çocuklar hiç büyümüyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Annem Tekirdağ'ı, babam Tokat'ı. Ben bugün Tekirdağ'a çıkacağım.
Arkadaşlar videonun üzerinden iki üç gün geçti. Mila bugün sunumunu yaptı. Yerli malı haftasıydı zaten. Şu tacını da ben yaptım kızıma.
Nam nam.
Bebeğim sen nasıl şiir okudun? Okur musun şiirini bir bize de?
Babam Tokat'ta, annem Tekirdağ'ın. Uzun yemişi beyaz takla. Erkekliğin önünde şapa. Arkadaşım anneni koyar içinde doyar.
Arkadaşlarına nasıl kurabiye yaptık biz neyle? Neyli kurabiye yaptık arkadaşlarına?
Uzun.
Evet. Arkadaşın çikolata mı sandı üzümü? İçindeki üzümü.
Aha.
Yediler mi kurabiyelerini?
Hmm.
Nüm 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 diye mi yediler? Videoyu burada kapatıyorum. Ee, editi çok az kaldı. Editleyip size yayınlayacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.